Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbını afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serrattim var. Ulusul korkma, nasıl böyle bir imanı boğar. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun boyasız cakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler attık hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatan uğruna olmaz ki feda. Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatandan bir dünyada cüda. Ruhunun sende ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin gözüne nahmahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdum üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her cereyandan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Boşanıp kanlı yaşım, fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok. İzmihlal, İzmihlal hakkıdır, hür yaşamış. Bayrağımın hürriyet hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.